Ekiplerimiz tarafından yerinde yapılan kontrol ve çekilen fotoğraflarda kedinin bir kutu içerisinde beslenmiş olduğunu, yani önünde de mama var, beslenmeye çalıştığını gördük. Ancak şartların çok doğru olmadığı düşüncesiyle biz bir kedi kulübesi, kuru mama ve yaş mama ve su kabı gönderdik. Burada daha rahat bir şekilde yaşamasını sağlamaya çalıştık. Bu konuda kedimize yardımcı, anne kedimize yardımcı olmak için göndermiş olduğumuz ekipmanlara rağmen anne kedimiz kedilerini tekrar doğum yaptığı vaaz kürsüsünün altına götürmüş olmasından dolayı sıkıntılı anlarda yaşamaması açısından dün akşam itibariyle kedimizi alarak Kaşlı Geçici Hayvan Bakımevi'ne getirdik ve burada koruma altına aldık.
Şimdi nereye, nereye kaçıyor? Kaçmak yok.